Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Oradan golü var. Direkten sektirdi. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. O kadar kolay değil dedi. Top direği yaladı. Bir kafa ve gol. Büyük kafa kullandı. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Kafa vuruşuyla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerde. Maç 2-2. Kale direğini akıllıca kullandı. Kendi kalesine attı ve taraf şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Bu kez kafayla gol geldi. Alttan gol amaçlıyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İyi bir vuruş gelmedi. Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Top ağlarla buluştu. 45 saniyeyi geride bıraktık. Yerden sert vuruş. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Her şey henüz bitmedi. Fark bir. Bu gole şapka çıkar. Yerden gol arıyor. Maçta son durum 6-5. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol geldi! Gol geldi! Şansını kafayla denedi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kaleye baktı ve şut çıkar. Ağları deldi. Şansını üst taraftan deniyor. İşte bu kadar. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Son saniyeler ve gol! Kafa topu 2'de mükemmel bir maç yaşanıyor. Maç bitmek üzere. Bunu da kurtardı. Düdükle birlikte maç bitiyor. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. İlk gol geldi. İlk tercihi süper güç oldu. Hangi top gerçek derken golünü attı. Gol mü? Hayır, hayır. Mükemmel bir kafa golü. Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı.
Kendi kalesini yokluyor. Golü engelledi. Top ağlarla buluştu. Alttan gol amaçlıyor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Gol! Maç bol gollü başladı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Güzel bir maç izliyoruz. Direkten sektirdi. Akıl dolu bir vuruş. Rakibinin altından gol peşinde. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Top adeta paylaşılamıyor. Maçta kafa vuruşuyla gol geldi. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Fileleri havalandırdı. Topu direğin dibi ve top ağlarda. Süper kurtarış. Yerden sert vuruş. Bu gole şapka çıkar. Maçın son 30 saniyesi. Topu sektirerek Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Topu hava rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Fileleri havalandırdı. Sürekli 90'ı görüyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maç bitmek üzere. Kendi kalesini yokluyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Son saniyeler. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. 90 saniye sona erdi.